Amerika Birleşik Devletleri Pakistan için dört yüz elli milyon dolarlık F on altı destek paketini onayladı. Hindistan tarafı son dönemde artan gerilim sonrası A B D'nin bu talebi reddetmesini bekliyordu. Fakat itirazlara rağmen Amerika Birleşik Devletleri, Pakistan'ın mevcut F on altı savaş uçaklarının bakımını desteklemek için dört yüz elli milyon dolarlık paketi onayladı. Bu karar, bölgesel güvenlik için olası etkileri konusunda endişe duyan Hindistan tarafının güçlü itirazlarına rağmen geldi. Hindistan ve Pakistan arasında bu ay dört gün süren çatışma ateşkesle ve her iki tarafın da zafer ilan etmesiyle sona ermişti ancak bölgede gerilim hala üst seviyede. Son çatışmalar yirmi iki Nisan'da Pahalgam'da çoğu turist yirmi altı kişinin militanlar tarafından öldürülmesine misilleme olarak Hindistan'ın yedi Mayıs'ta Pakistan içindeki terör altyapısı olarak adlandırdığı yerlere saldırılara girişmesiyle başladı. Kurbanların birçoğu Hindistan yönetimindeki Keşmir'deki vadide eşlerinin ve aile üyelerinin gözleri önünde öldürüldü. Delhi yönetimi İslamabad'ı katliama karışan militan grupları desteklemekle suçlarken Pakistan bunu reddetti. Hindistan'ın Sindur Operasyonu adını verdiği misillemenin ardından her iki tarafta insansız hava araçları, füzeler ve savaş uçaklarının kullanıldığı saldırılara girişti. Gerilimin yaşandığı günlerde ise şüphesiz Hindistan Hava Kuvvetleri sınıfta kaldı. Fransız üretimi Rafale savaş uçaklarını Pakistan uçaklarına karşı kaybeden Hindistan bütün dünyayı şaşırttı. Dördüncü nesil uçaklar arasında ilk sıralarda gösterilen Rafale savaş uçaklarının hava muharebelerinde nasıl başarısız olduğu gündemdeki yerini korurken, A B D'nin böyle bir gündemde bir de Pakistan F on altılarının geliştirilmesine onay vermesi Delhi yönetimini iyice kızdırdı.